Web Tezkere kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere baştan sona askerlik başvuru adımlarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Tecilim ne zaman bitiyor? Tecilim bitmeden başvuru yapmak zorunda mıyım gibi birçok sorularınızı cevaplayacağım. Öncelikle askerlik erteleme tarihinizin hangi tarihe kadar olduğunu öğrenmek için E-Devlet'e gelip arama kısmına askerlik yazdığınızda ilk çıkan askerlik durum belgesi sorgulamaya tıklayacaksınız. Ve açılan sayfada sizin bu şekilde aşağıda kimliği yazılı yükümlünün nokta nokta tarihine kadar askerlik ile ilişiği yoktur şeklinde bir belge düzenleniyor. İşte buradaki tarih sizin askerlik tecilinizin bittiği tarihi gösteriyor. Burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Yoklamalar yıl sonunda yapılır. Yani her yılın sonunda yoklamalar yapılır. Yani burada sizin teciliniz yılın içerisinde herhangi bir ay olabilir. Şubat olabilir, Mart olabilir, Ağustos olabilir, Eylül olabilir. Buna dikkat etmeyeceksiniz. Yani diyelim ki burada 3 Mayıs 2023 tarihine kadar askerlikle ilişiği yoktur yazdığını farz edelim. Sizin teciliniz Mayıs'a kadar değil aslında ama orada o şekilde yazar. Yani Mayıs'ın 4'ünde siz kaçak durumuna düşmezsiniz. O tarih geldiğinde otomatik olarak durum belgesi 31 Aralık 2023, yani hangi yıldaysanız o yılın son gününe kadar tekrar burası güncellenir. Yılın son gününe kadar tecil hakkınız devam eder. İşte yılın son gününden sonra ise eğer erteleme hakkınız yoksa o zaman kaçak durumuna düşersiniz. O yüzden askerlik durum belgelerinizi kontrol ettikten sonra eğer askere gitmek istiyorsanız veya yılın son zamanı gelmiş artık teciliniz birkaç gün sonra bitiyorsa askerlik yoklama başvurusunu yapmanız gerekiyor. Bu da zaten bizim askerliğe başvurudaki ilk adımımız arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda sizlere askerliğe başvurmaya karar verdiğiniz andan itibaren sınıflandırmanız yapılacağı ana kadar yapmanız gereken tüm işlemleri özetleyeceğim. Öncelikle yapmanız gereken yoklama başvurusunu yapmak. Bunun için de yine E-Devlet'ten arama kısmına gelip yoklama yazıyorum ve direkt Milli Savunma Bakanlığı'nın yoklama başvurusu çıkıyor. Yine buraya tıklayarak ilk adım olan yoklama başvurusunu yapacaksınız. Burada işte bilgilerinizi gireceksiniz, hobilerinizi, mesleğinizi, mezuniyet durumunu hepsini yapacaksınız. Ben zaten bunun videosunu detaylı bir şekilde kanalımda anlattım. Yukarıya kartını bırakıyorum. Aşağıya da videonun açıklama kısmına yoklama başvurusunun nasıl yapılacağının linkini bırakıyorum.
videoyu detaylı bir şekilde anlattım. Oradan izleyerek ilk adım olan yoklama başvurusunu yapabilirsiniz. Yoklama başvurusunu yaptıktan sonra ise ikinci adım olan sağlık muayenesini yaptırmanız gerekiyor. Bunu da yine sisteme kayıtlı olduğunuz aile hekiminize giderek ben askere gideceğim, sağlık muayenesi olmak için geldim şeklinde söyleyip doktora muayenenizi oluyorsunuz. Doktorunuz sizi muayene ediyor ve askerlik için herhangi bir engeli yoktur diyor. Size bir sağlık raporu veriyor ve askerlik şubesine de internet ortamından sağlık raporunuzu gönderiyor. Yani sizin askerlik başvurusu sırasında askerlik şubesine gitmenize kesinlikle gerek yok. Her şey zaten internet ortamından gerçekleşiyor. Sağlık muayenenizi oldunuz. Bundan sonra askerlik şubesinin sizin sağlık muayenesi olduğunuza dair onay vermesi gerekiyor. Bu onayı da yine E-Devlet'ten arama kısmından yoklama süreç takibi yazarak bu şekilde yoklama başvurusu süreç takibinden takip edebiliyorsunuz. Normalde muayeneniz olduktan sonra hemen doktor gönderiyor ve o gün içerisinde de askerlik şubesi onaylıyor ve hizmet tercihi yapabiliyorsunuz. Fakat askerlik şubesindeki yoğunluktan dolayı bazen hemen onaylanmıyor. Muayeneniz olduktan 1-2 gün bekleyin. Hala onaylanmadıysa askerlik şubenizle görüşerek bu durumu öğrenin. Askerlik şubesi de onay verdikten sonra artık yoklama süreç takibi kısmı E-Devlet'te kapanıyor. Yani orayı görüntüleyemiyorsunuz. Hizmet tercihi yapın diye bir yazı çıkıyor ve siz de yine E-Devlet'e gelerek hizmet tercihi yazıyorsunuz. Askerlik hizmet tercih işlemleri diye Milli Savunma Bakanlığı şeklinde çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve başvurunun son adımı olan hizmet tercihini, yani askerliğinizi bedelli olarak mı, er olarak mı, yedek subay olarak mı, yedek astsubay olarak mı, ne şekilde yapmak istediğinizi seçiyorsunuz ve başvura tıkladığınızda da artık o celp döneminin sınıflandırma sonucunu bekleyeceksiniz askere gitmek için. Yine hizmet tercihinin nasıl yapıldığını da detaylı bir şekilde kanalda anlattım. Yukarıya hem kartını koyuyorum hem de açıklamaya linkini koyacağım. Bu adımların hepsini kanalımda detaylı bir şekilde tek tek videolarla anlattım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey o videoları izleyerek bu adımları yerine getirmek. Bu videoyu ise başvuru konusunda hiçbir fikri olmayan, başvurmayı düşünüp de ne yapacağını bilmeyen arkadaşlar için hazırladım. Çünkü herkesin kafası karışık. İşte yoklama başvurusunu ne zaman yapacağım, ne zaman hizmet tercihi yapacağım, yapmazsam ne olur, yoklama başvurusundan sonra iptal ettirmek istiyorum, şöyle böyle gibi bir sürü sorular geliyor. Yoklama başvurusunu yaptıktan sonra ben askere gitmekten vazgeçtim, iptal ettiremiyor muyum diyenler oluyor mesela. Arkadaşlar, yoklama başvurusu ilk adımımızdı. Onu yaptıktan sonra eğer erteleme hakkınız varsa Tekrardan ben gitmek istemiyorum diyerek şubeyle görüşüp ertelettirebilirsiniz. Fakat erteleme hakkınız yoksa yıl sonuna kadar, yani 31 Aralık, işte hangi yıldaysınız o yılın son gününe kadar sizin sağlık muayenenizi ve hizmet tercihinizi yapmanız gerekiyor. Eğer ki hizmet tercihini yapmazsanız bakanlık sizi otomatik olarak sınıflandırır. Hangi celp döneminde ne kadar neye ihtiyaç varsa bakanlık sizi otomatik olarak sınıflandırır. O yüzden yoklama başvurusunu yaptıktan sonra yılın sonuna kadar hizmet tercihini yapmanız gerekiyor. Şimdi normal sürecin sonunu anlatayım. Yoklama başvurusunu yaptık, sağlık muayenesini olduk, süreç takibiyle şubemiz onayladı. Son olarak hizmet tercihini de yapıp başvura tıkladığımız andan itibaren hangi celp döneminin başvuru tarihinde siz başvurunuzu yaptıysanız o celp döneminin ilk sevk tarihine kadar sizin teciliniz durum belgenizde güncellenir. Ve o celp döneminin sınıflandırma sonucu hangi tarihte açıklanıyorsa artık onu bekleyeceksiniz. Yani hizmet tercihini yaptıktan sonra başka hiçbir şey yapmayacaksınız. O celp döneminin sınıflandırma sonuçlarını bekleyeceksiniz. Sonuçlar açıklandıktan sonra da zaten bir hafta 10 gün içerisinde sevk, yani gitmeniz gerekiyor. Sevk belgenizi alarak askerliğinize başlayacaksınız arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi başvuru adımlarını kısa bir şekilde özetlemek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Askerlikle ilgili tüm işlemler ve güncel bilgiler için Web Tezkere kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.